Hanımlar merhabalar, yaz geldi. Özel günlerimiz ve düğün sezonlarımız başladı. Sizlere birbirinden güzel ürünler getirmeye devam ediyoruz. Yine özel günlerinizde isterseniz günlük hayatınızda kullanabileceğiniz çok güzel bir pantolon takımla geldim. Böyle iki parça görünümünde tuniğimiz bolerolu e, ama tek parçadan oluşuyor. Pantolonumuz beli lastikli, kol manşetlerimiz bu şekilde e, düğmeli bir ürün. Şöyle modelimizi yandan da gösterelim. Dört tane rengimiz var. Üzerimdeki indigo mavisi, diğer renkleri de üzerimizde görelim. Kiremit. Evet hanımlar, bir diğer rengimiz haki rengi. Hanımlar, her rengimiz birbirinden güzel. Olmazsa olmaz bir de siyah rengimiz mevcut. Evet hanımlar, sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyorum.
Artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk izlerini de peşime takıp son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum.